Peki bu yasa dışı olayları yaparken hiçbir polis baskını yaşadın mı? Hiçbir polis baskını yaşadın mı? Bir hacker isterse kendisine sürekli para akışı sağlayabilir mi?
En önemli kural kimliğini gizli tutmaktır. Kimliğini gizli tutmaktır.
Yer altında olmaya devam edin.
Yeraltına hoş geldin. Ben Muhammed Bahçecik. Bu hafta bir hackerla yüzleşeceğiz arkadaşlar. Sen hacker olduğunu iddia ediyorsun. Seni buraya getirmek de hayli zor oldu. Ve kimliğini gizlemek ilk isteklerinden bir tanesiydi. Peki, şimdi sana soracağım ilk sorumuz şöyle olsun. Hacker sence nedir?
Hacker, şahsi bilgisayarlara veya işte kurum ve kuruluşlara, yani devlet bilgisayarlarına, oranın içerisinde bulunan ağlara izinsiz erişim sağlayan kişi veya kişilere denir.
Yani sen bu sıfatlardan hepsini taşıyor musun üzerinde?
Genel olarak evet.
Peki bu hackerlığı nereden ve nasıl öğrendin?
Küçüklüğümden beri bilgisayar olan tutkumdan kaynaklı, bilgisayarlara karşı olan hevesimle birlikte e, normal oyun oynamak yerine internette vakit geçirdim. Daha sonrasında e, nasıl yapılır sorusu genellikle insanların karşısına, beynine çıkar. E, bu soruyla birlikte araştırmalara, araştırmalara yöneldim. Bununla birlikte bazı forum sayfalarına girerek bu öğrendiğiniz bilgilerle zaten neyin ne olduğunu tamamıyla anladıktan sonra, işin mantığını anladıktan sonra kendi yöntemlerinizi geliştirip zaten kendi stratejilerinizi uygulayıp geliştiriyorsunuz.
Hackerların da kendi aralarında bir gruplaşma, bir bölünme var mı?
Var. Hackerlar kendi aralarında türlere ayrılırlar. Bu türler yedi tane türe, türdür. En baştan sıralamak gerekirse hacktivistler vardır. Siyah şapkalı hackerlar vardır. Gri şapkalı hackerlar vardır. Beyaz şapkalı hackerlar vardır. Pre-hackerlar vardır. Ve lamerlar vardır.
Nedir yani bundan olayı? Siyah şapkalının beyazdan, beyazın griden ne farkı var?
Şöyle ki her birinin amacı farklıdır. Örnek verecek olsam bunların içerisinde en tehlikelisi siyah şapkalılardır. Sebebi de şudur. Siyah şapkalı hackerlar tamamıyla kendi çıkarları uğruna bir ağ veya bir şahsın hesabına girdikleri zaman tamamıyla ona zarar vermek amaçlı girmişlerdir. Tamamıyla kendi çıkarları uğruna. Gri şapkalılar hem siyah şapkalının hem de beyaz şapkalının ortasıdır. Girdikleri bilgisayarlara veya ağlara tamamıyla o anki psikolojilerine bağlı ya zarar amaçlı girerler ya da yardım amaçlı girerler. Yardım amaçlıdan kastım şudur. Buldukları açıkları kişilere söyleyip o açıkların kapatılması için de yardımcı olabilirler ya da o anki psikolojileri farklıdır. Tamamıyla zarar vermek amaçlı girmişlerdir. Beyaz şapkalılar da tamamıyla yardım amaçlı. Şöyle ki kurumun veya bir şahsın Veya bir bilgisayara girdikleri zaman tamamıyla bunun sistem açıklarını tarayıp bu açıkların kişilere zarar vermemesi açısından onlara böyle bir açığın olduğunu bildirirler. Bu açık neticesinde kişiler kendilerine koruma alır ve bu koruma neticesinde de açıklarını kapatırlar.
Bu işe girdin, başladın veya başlamayı düşündüğünde ilk yaptığın ve başarılı olduğun hack hangisiydi?
Bu işe ilk başladığım zaman kendimi kanıtlamak amaçlı, hocalarıma kendimi kanıtlamak amaçlı yazılım hocamın web sitesine ekledim. İlk bu işe girdiğim zaman öğrendiğim bazı açıklar vardı. Bunu zaten kolaylıkla forum sitelerinde de bulabilirsiniz. S Q L Injection açığıdır. Bu bayağı bir eski bir açıktı. Ben de hocamın web sitesinin yazılımsal kodlarını inceleyerek link üzerinden, yani U R L üzerinden bu açığı tespit ettim. Bu açık neticesinde bütün veri tabanını elime geçirip bu veri tabanı içerisinden yönetici kullanıcı adı ve şifresini alıp doğrudan yönetim paneline giriş sağladım. Daha sonrasında bu girişi ve kullanıcı adı ve şifresini alıp hocama böyle bir açığının olduğunu ve bunu benim bulup benim şu anda sistemde olduğumu söyledim. Hocama, hocam bu açık var ve bu açığı kapatırsanız sizin yararınıza olur. Aksi durumda bazı kötü kişiler tarafından bu açık tespit edilirse siteniz komple gider şeklinde bir uyarım olmuştu. İlk yaptığım hacklerden bir tanesiydi.
Peki bir yerlere hacklemek, yani bir yerlere sızmak yasal bir işlem değil. Bunu bile bile nasıl rahat yaşayabiliyorsun?
Genellikle doğrudan kendimizi tehlikeye atacak şekilde hack işlemleri yapmayız. Bunları yapan kişiler lamer'lardır. Lamer'ları kısaca açıklayacak olursam bunlar çömez diye bizim tabirimizle çömezlerdir. Bunlar ilk etapta öğrenme aşamasından geçen kişilerdir. Bunlar doğrudan yaparlar. Olgun hackerlar, yani tam hacker dediğimiz kişiler de durduk yere herhangi bir hesaba saldırı yapmazlar. Bunun öncesinde bir strateji belirlerler. Bir amaç uğruna yaparlar. Bu amaç uğrunda da gerekli önlemler alınır. Gerek I P adresi, gerek modem değişikliği, gerek M A C adresi değişikliği. Ki doğrudan da zaten kendi bilgisayarlarımıza da yapmayız bu hack işlemlerini. Kendi bilgisayarlarımızın içerisine kurduğumuz sanal bilgisayarlar vardır. Bu sanal bilgisayarlar üzerinden bu işlemleri gerçekleştiririz. Bu sanal makineler üzerinden de kendimizi bazı önlemlerle, dediğim gibi M A C adresini değiştirme olsun, I P adresi değiştirme olsun, bu tarz en basit anlatımımla bu tarz önlemleri alarak işlemlere başlarız.
Bir yerlere sızarken en zorlandığın kısım neresiydi?
Belirli çıkarım uğruna maddi açıdan bir açığım vardı. Bu açık neticesinde de belli bir maddiyata sıkışmıştım. Elimde yapabileceğim meslek açısından, ben bunu meslek olarak görüyorum bir hacker olmayı. Meslek açısından da yapabileceğim olasılıkları düşünüyorum. Bu olasılıklar neticesinde banka hesaplarına girmek aklıma geldi. Zaten bir hack işlemi bir günde veya birkaç dakika içerisinde olan işlemler değildir. Yapmadan önce araştırma, stratejisini kurma, bilgi edinme, daha sonrasında hangi işlemi uygulayacağınız, yani şöyle söylemek gerekirse ben buraya nasıl girerim? Bir eve girmeye benzer bir hack işlemi. İlk öncelikle apartmana bakarsınız. Apartmanın bir açığını bulursunuz, bir pencere açığını. Hack işlemlerine de bu açıdan bakabilirsiniz. En zorlandığım kısım banka hesaplarıydı. on güne yakın bir araştırma neticem geçti. Araştırmam geçti. Haplar aldım uyumamak açısından. Günde bir, pake-, bir pakete yakın, yani bir kutuya yakın Nescafe tükettim. Daha sonrasında topladığım verilerle bu işleme yelkenme, yani bu işlemi gerçekleştirme serüvenim başladı. Bu da yaklaşık bir beş altı günlük bir zaman sürdü. Bu süre zarfı içerisinde bir yazılım yaptım. Bu yazılımla birlikte, mobil yazılımdı bu. Bu yazılımla birlikte kişilerin telefonlarına X bir bankanın adı altında S M S gönderip bu S M S'le bizim, yani benim yapmış olduğum uygulamayı indirmesini sağlamaktı. Bu uygulamayı indirdiklerinde müşteri numaralarını ve müşteri şifrelerini girdikleri zaman doğrudan bu kullanıcı adı ve şifre, yani daha doğrusu müşteri adı ve şifresi bize geliyordu mail ortamıyla. Bu yazılımın ekstra şöyle bir avantajı vardı. Telefonda bulunduğu süre zarfı içerisinde bu yazılım galerisi, gelen S M S'leri, telefon rehberi gibi özelliklere erişim sağlayabiliyordu. Bizim için artısı olan özellik şuydu, S M S özelliğiydi. Bir şahsın banka hesabına girmek için online hesap üzerinden girmemiz gerekiyordu. Bu online hesaba girerken müşteri adı ve şifresini girdikten sonra telefona S M S gönderilen, yani üç D Security dediğimiz S M S'e doğrulama olayı vardı. Bu bize S M S gönderme olayı da biz şahsın hesabına giriş yaptığımız zaman online hesaptan telefonla giden S M S doğrudan bizim elimize ulaşıyordu. üç dakikalık süre zarfı içerisinde. Biz de bu gelen şifrelerle kişilerin, şahısların hesaplarına girip hesaplarından gerekli işlemleri yapıyorduk.
Şimdi merak ettiğim bir şey var. Şimdi o uygulamaya geldi, biz tıkladık uygulamaya, giriş yapacağız. Bilgilerimizi, girişlerini sağladık. Enter'a bastık. Yani bizim kullanıcı ismimiz ve şifremiz sana ulaştı.
Evet.
Peki e, sonrasında ekranda bir hata mı oluyor? Ne oluyor? Yani uygulamaya girebilecekler mi kişiler?
Onun da bir stratejini geliştirdik. Şöyle bir şey aklımıza, aklıma geldi. Hangi banka uygulamasını indirdiyse, sahte banka uygulamasını indirdiyse banka uygulamasını üzerinden telefonunda var mı yok mu O öyle bir uygulama, mobil uygulama, bankanın mobil uygulaması var mı yok mu onu sorguluyordu. Eğer öyle bir uygulama varsa o ekrana düşüp o ekrandan işlemlerini devam ettiriyordu.
Hı, yani bilgilerini girdikten sonra gerçeğine yönlendiriyor.
Kesinlikle doğru.
Peki bu yasa dışı olayları yaparken hiçbir polis baskını yaşadın mı?
Şu ana kadar iki tane polis baskını yaşadım.
Neden bunlar?
Bir tanesi e-okuldu. E-okul şifrelerine girip notlarımı değiştirmek için de.
<laughs> E-Okul'da mı hackledin?
Öğrencilik yıllarımda notlarımı değiştirmek için, çünkü bilgisayarla çok fazla haşır neşir olduğum için ders çalışma gibi bir olasılığım yoktu. Dersleri de geçmem gerekiyordu. Bunlara istinaden de notlarımı değiştirme kararı aldım. Çünkü bilgim var, <clears throat> erişebilme bilgim var. Notlarımı değiştirmek için bir strateji geliştirdim. Mail adresinin içerisinde yerleştirmiş olduğum bir yazılımla mail adreslerine bir e-posta gönderdim. Bu e-postanın içerisinde işte sahte bir link var. Bu linkin içerisinde de yazılım var. Bu yazılım bilgisayara iniyor. Bilgisayara iner inmez de arka planda çalışıyor. Hiçbir şekilde gözükmüyor. Buna ulaşmam, o linke tıklatmam bir yaklaşık elli tane e-postadan sonra, ya yaklaşık bir elliye yakın e-posta sonrasında oldu. Çünkü sürekli kontrol edilemiyor ya da giriyorlar geri çıkıyorlar falan. Bir amacı, amaç doğrultusunda ilerliyorsanız vazgeçmeyeceksiniz. Özellikle böyle bir zorlu bir meslek seçtiyseniz, ben buna meslek olarak bakıyorum, biraz önce de demiştim. Son gönderdiğim e-postayla yine bir ümitsizdim ama sonrasında ben de kendi e-postalarımı kontrol ediyorum. Program kuruldu mu, kullan, kurulmadı mı diye. Ya e-postadan kastım kendi yazılımımı kontrol ediyorum. Bir gün sabah bir kalktım. Son gönderdiğim e-posta işe yaramış. Linke tıklanmış. Program otomatik kurulmuş. Arka planda çalışıyor. beş altı gün takibin sonunda müdürümüzün, okul müdürünün şifresi de kendi bir e-okul veli bilgilendirme yönetim panelinin şifresi de değil. Yani yönetici bilgisinin şifresi değil. Doğrudan okulun kurum kodu ve şifresi elime geçti. Bu kurum kodu ve şifresi en üst kademe bütün okulun ağ etkisi altında bütün sınıfların ve bütün öğrencilerin notlarını, devamsızlıklarını, karnelerini düzenleyebildiğim bir sistemdi, bir kullanıcı adı ve şifreydi. Notlarımı değiştirdim. Tabii sınavlara girmiyorum, okula gitmiyorum çünkü beni yok yazıyorlar. Ben arkalarından tekrar var yazıyorum kendime. Tekrardan sisteme girip var yazıyorum kendime. İki ay böyle bir serüven geçti. İki ayın sonunda programa bağlantım kesildi. Okulda hiçbir şeyden habersiz beklerken okula üç ekip polis arabası geldi. Polis ekiplerini görünce ben çok tedirgin oldum. Ben de olayı anlamak açısından kendimi belli etmiyorum. Ama işte polislerin inceleme yaptığı noktada duruyorum. Bakıyorum ne oldu, olay nedir falan. Bütün öğrenciler tabii orada. Ben de onlardan bir tanesiyim. İçeriden müdürümüz çıktı. Müdürle de aram çok iyiydi. Çok severdi beni. Aldı, beni polislerin yanına götürdü. Hocalarımız şikayetçi olmadı benden ama İş devlet neticesine geldiğinde bir okul sistemine giriş sebebin niyetiyle kamu davası açıldı. Suça sürüklenen çocuk olarak da yargılandım. Tabii bu benim ilk ve son yargılanmam olmuştu.
Herhangi bir şahıs ya da bir şirket için bir yerlere eklediğin oldu mu?
Herhangi bir şirket için eklediğim olmadı ama bir şahıs için bazı hesaplara girmem gerekti. Herhangi bir kişi adına çalışmıyorum. Yani kimse adına çalışmıyorum. Ben kendime çalışırım. Kimsenin oyuncağı değilim. Ama durumu açıkladığında hak verdim ve ona bir yardımım olması gerektiğini düşündüm ve ona yardımcı oldum. Bunun neticesinde herhangi bir şekilde para talep etmedim. Sadece yardım amaçlı bir işlem yaptım.
Başka hackerlar seni fark edip iletişime geçmek istediler mi?
Bu işin içerisine girdiğiniz zaman zaten çoğu hackerla, gerçek hackerlarla istişare yapıyorsunuz. Yani bir bağlantı kuruyorsunuz daha doğrusu. Onlar sizi buluyorlar. Siz onları değil zaten ilk etapta böyle bir serüvene girdiğiniz zaman ilk başta sizi buluyorlar ve sizle bağlantı kuruyorlar. Bu bağlantı...
Yani Biraz bir şeyler ortaya koydukça onlar...
Tabii onlar sizi buluyorlar. Tabii siz tek başınıza bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. İşte onlar sizi fark ediyorlar bir şeyler yaptığınızı. Çünkü forum sitelerinde geziyorsunuz. Orada bilgi alışverişi yapıyorsunuz gerçek hackerlarla. Onlar bizi fark edip bizle iletişim kurdular. Bazı zamanlar grup halinde, yani tim halinde çalıştık. Bazı zamanlarda kendi çıkarlarımız içinde şahsi olarak çalıştık. Yani sorduğunuz soruya cevabım evet.
Bir hacker isterse banka hesaplarına girerek ya da başka bir yöntemlerle kendisine sürekli para akışı sağlayabilir mi?
Yapılabilir ama sürekli olması dahilinde işin içerisine M İ T giriyor, istihbarat teşkilatı giriyor. Daha sonrasında eğer işle, işlem yaptığınız banka yurt dışı kaynaklıysa, Türkiye Bankası değilse ya da ülkenize ait bir banka değilse, yurt dışı kaynaklı bir bankaysa hangi ülkeye aitse o ülkenin istihbarat teşkilatı da duruma el koyuyor. Çok kapsamlı bir operasyonla aranıyorsunuz. Bu yeri geliyor altı ay sürüyor. altı ay boyunca para akışı sağlıyorsunuz ama bir altı ay sürer ama bir yıl sürer ama iki yıl sürer. Sonunda yakalanma ihtimaliniz çok yüksek sürekli olursa. Ama aralıklarla olursa çok rahat bir şekilde yapılabilir.
Yaptığın hiçbir suç. Peki bu suçları işlerken sosyal hayatın nasıl ilerliyor? Yani dışarıda, bu arada dışarıda göz, görünen kısmın gayet normal birisisin.
Rahat rahat dışarı çıkıp gezebiliyor musun bizler gibi?
Rahat rahat dışarı çıkıp geziyor muyuz kısmı biraz farklı, şöyle ki çok fazla dışarı çıkan insanlar değiliz. Ya illaki işlerimiz neticesinde dışarı çıkıyoruz. Onun haricinde genelde bilgisayar başında vaktimizin çoğunluğunu bilgisayar başında sürekli kendimizi yenileyerek geçiyor. Ama normal yaşantımızda biraz biz pek fazla insan ilişkilerimiz kuvvetli değil, iyi değil yani. Ondan dolayı pek dışarı çıkmayı sevmiyoruz ama çıktığımız zaman da herhangi bir şekilde bizi etkilemiyor. Normal bir şekilde çıkıp gezip işimizi görüp yani tekrardan geri bilgisayar baş, başına geliyoruz.
Siyasetçiler ya da ünlü isimler hackerlarla işbirliği yapıyorlar mı?
Genelde bazı kurumlar hackerlarla işbirliği yapıyorlar. Bunların zaten ülkemizde en başta gelen tim. Bir grup oluşturuyorlar. Bir hackerlarla grup oluşturuyorlar. Bu gruplarla yurt dışından bazı zamanlar haberlerde duyarsınız, duymuşsunuzdur da. Yurt dışından özellikle Rusya'dan çok fazla siber saldırı geliyor. Gerek banka hesaplarına ya da gerek kurum ve kuruluşlara. Önlemek amacıyla hackerlarla işbirliği yapıp bu gelen saldırılara karşı tedbir amaçlı işbirliği yapıyorlar. Yeri geldiği zaman da kendileri de karşılık veriyorlar. E bunun neticesinde illaki bir gruba ihtiyaç var. İllaki bir işbirliğine ihtiyaç var. Bunun için de gruplar kurup, hacker grupları kurup bunlarla işbirliği yap, yapıyorlar yani.
Hacker olmak için yazılımı iyi bilmek mi gerekiyor?
Bu işe girdiğiniz zaman yazılım bilmeniz gerekmiyor. Tabii ki şöyle ki yaptığınız işlemler çok küçük işlemlerdir ilk başta bu işe girdiğiniz zaman. Daha sonrasında bir hacker olabilmek için sistem açıklarına yönelik stratejiler geliştirmek uğruna yazılımlar gerekebiliyor. Az önce bahsetmiş olduğum bir konu vardı. En büyük yaptığım hack sorusuna vermiş olduğum banka hesabı üzerine yapmış olduğum bir uygulama vardı strateji olarak. Bu gibi durumlarda yazılım bilgisi gerekiyor tabii ki de. Bir de şöyle bir tarafı var. Günümüzde hack yazılımları çok fazla var. Brute force en başta gelenlerden bir tanesi. Brute force'un amacı her şifre, her şifre veri tabanında M D beş ya da yani bunun Türkçe ta, ya bu İngilizce tabiri kriptolamak, Türkçe tabiri de şifrelenmiş bir şekilde normal senin şifrenin veri tabanında karmaşık bir yapı içerisinde şifrelenip saklanması. Bu veri tabanlarına erişim sağlarken bu şifrelere ulaştığınız zaman veri tabanına o şifreleri kırmak amaçlıyla kullanmış olduğunuz brute force yazılımlar var. Ama bu yazılımlar tamamıyla belirli standartlar üzerine yazılmışlardır. Sizin yapacağınız hack işlemine yönelik O yazılımlar yetersiz kalabiliyorlar. Sadece bir tane örnek verdim, milyonlarca yazılımlar var. Bu doğrultuda kendi yazılımınızı yapıp, kendi stratejinize göre kendi yazılımlarınızı yapıp bir hackleme işlemi gerçekleştireceksiniz. Bunun neticesinde yazılım bilmeniz gerekiyor. Bir de şöyle bir kısım var. Bilgisayar kendi başına bir yazılım zaten. A'dan Z'ye bir yazılım. Bu yazılımın ne olduğunu bilmeden içine girmeye çalışmak çok saçma olurdu. Öncelikle mantığını öğrenip daha sonra o mantık neticesinde, çünkü her yapılan, sızmak istediğiniz ya da girmek istediğiniz her bir bilgisayarın içerisi karşınıza sizi, yani bilgisayara sızmak istediğiniz bilgisayar bir yazılım. Bu yazılıma girmek için bir yazılım üretiyorsunuz ya da o yazılımın açığını bulmaya çalışıyorsunuz. Yani kod bilmeden, yani yazılım mantığını bilmeden, kod bilmeden o açığı nasıl tespit edebilirsiniz ki? Çok büyük işlere girmeniz gerekiyorsa, çok büyük işler yapacaksanız eğer ya da tamamıyla kendinizi buna verecekseniz ilk öncelikle yazılımın mantığını öğrenip daha sonra yazılımı hacklemek daha mantıklı.
Peki bu yaptığın hackerlık olayını ailen biliyor mu? Etrafındaki insanlara söylüyor musun?
Bunu bildikleri zaman her yerde konuşma ihtimalleri var. Her yerde konuşurlar bunu. Bu da sizin açığınız olur, sizin zafiyetiniz olur. Kendinizi bu tarz zor durumlara bırakmamak için genellikle söylemiyoruz. Söyleyenler genelde çömez tayfadır. Kendilerini sürekli kanıtlama çabası içerisine girerler. Bir şeyler yapma içerisine girerler. Bu tarz insanlar söylerler. Ama gerçek bir hacker asla kendinin hacker olduğunu hiç kimseye söylemez. En önemli kural olması gereken de kimliğini gizli tutmaktır.
Sosyal medya kullanmak çok doğru mu? Yani sosyal medya hesaplarına çok güvenmek sence doğru mu?
Buradan şu bilgilendirmeyi yapmak istiyorum. Çok güzel bir soru bu. Şöyle ki, bundan yaklaşık bir üç ila beş yıl geçmişe baktığımız zaman üç ila beş yıl öncesine bir haber yayınlandı sosyal medyada ve normal ana haberlere de çıktı bu. Facebook, Trump'a kişilerin bilgilerini sattığı bilgisiydi. Bu bilgilerin ne olduğunu tam olarak bilmiyor. Ya da ilgilenmediler. Yani basit kullanıcı adı ve şifresi sandılar. Ama kullanmaya devam ettiler. Ama bu bilgiler öyle bir bilgilerdi ki kullanmak doğru mu kısmı şöyle, sürekli olarak kullanmak çok yanlış. Çünkü Instagram zaten Facebook'a ait, WhatsApp Facebook'a ait, Facebook zaten kendi bir şirket. Öyle bir algoritma sistemlerine sahipler ki, öyle bir yazılıma sahipler ki, öyle bir algoritmaya.
Bu algoritma şundan oluşuyor. Yapmış olduğunuz paylaşımlar, izlediğiniz videolar, önerilenler kısmında izlemiş olduğunuz videolar. Kimine bakıyorsunuz bir böyle izliyorsunuz defalarca, kimine üstten böyle iki saniye bakıp geçiyorsunuz. Bu süreleri hesap edip ona göre sizin karşınıza önerilen videoları çıkartıyorlar. Bu da sizin kişilik analizlerinizi yapıyorlar. Trump'a satılan bilgiler sizin bütün insanların kişi analizleriydi. Yaklaşık beş milyar insanın kendi kişilik analizleriydi. Bu kişilik analizlerini normal veriler yoluyla değil, doğrudan sizi analiz ederek geliştirilmiş, yani sizi analiz edecek bir algoritma geliştirilmiş yazılımlar sayesinde yapılmış bir. Ve Trump da bu verileri aldı çünkü kendine hitap eden, kendini seven kısmın nasıl bir kişiliğe sahip olduğunu, neleri sevip neleri sevmediğini öğren, öğrenmesi, kendini sevmeyen kısma da kendini nasıl sevdireceğiyle ilgili bir politika uygulamasıyla. Bu sadece sizin basit kullanıcı adınız, adınız, soyadınız, isminiz, mail adresiniz veya şifreniz değildi. Amaç burada sizin kişiliğinizdi. O yüzden sosyal medya hesaplarının doğru kullanılması yönündeyim. Çok fazla haşır neşir, hastalık boyutuna gelecek boyutta kullanılması, sürekli paylaşımlar yapılması ve bu paylaşımları da sürekli takip etmek yanlış bir davranış.
Arkadaşlar kimse bu olayı, yani bu hackerlık meselesini özenerek bakmasın. E, hacker'ın kendisi bile bu işin yasal olmadığını iyi bir şekilde biliyor. E, hatta bununla alakalı hatalarının karşılığında cezaevine kadar yatmışlığı var, anlattı bize. Doğrudur, yapmışsındır, etmişsindir ama e, benim sana naçizane tavsiyem kimsenin hesaplarını ele geçirme. Çünkü <laughs> benim hep gördüğüm bir sistem var. Ettiğini bulursun. Belki bu yazılımsal olarak açıklanmaz ama Allah'ın bir olayı vardır ki, bir mahkemesi vardır ki buna bizim yazılımlarımız ulaşamaz. Ettiğini mutlaka bulursun. E, ne kadar kötü yerlerde ilerlersen o kadar ayağın pislenir mantığında ilerliyorum. Rabbim daha iyi şekilde kullanmayı nasip eylesin. Bu yetenek, ben bunu hep söylüyorum. Yani ben mesela mesleğimle alakalı yetenekli olduğumu düşünüyorum ki mesleğimi yapıyorum. Sen de mesleğinle alakalı yeteneklisin ki bu işi yapabiliyorsun. Ama bunu bir yeteneğinin iyi yerlerde kullanmasını inşallah Rabbim sana nasip eder. İyi bir insansın. İyi yerlerde bilgini kullandırarak belki devletimize, vatanımıza, milletimize, bayrağımıza daha e, sağlam şekilde sarılmış olursun. Yani birilerinin hesaplarına girmekten ziyade düşmanlarımızın karşısında yazılım olarak durmanı tavsiye ediyorum. Allah razı olsun. Çok memnun olduk. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.